Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Sayın Mehmet Emre Taç için. Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi de gözüküyorsunuz.
Biraz heyecanlıyım şu an.
Biraz heyecan olsun. Biraz heyecan bizi dinç tutuyor. Zaten dinç de olmaya ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü beş tane harf alma hakkı bıraktı Ümit Bey maşallah.
Maalesef.
Az daha hallediyordu Songül Hanım. Sona doğru bir karalar bağladı.
Bir basiret bağlanması yaşadım.
Bana bile kızdı görün filan yaptı giderken.
<laughs>
Siz öyle yapmayın efendim. Siz öyle yapmayın. Sonuna kadar sürdürelim bu işi, bitirelim de hatta.
Tabii. Umarım.
Biraz da kendinizden bahsedin. Biraz biraz zor olur. <laughs> Neden? Çünkü çok şeyle ilgileniyorsunuz. Birçok mesleğin içerisine girip çıkmışsınız bir defa.
Evet, e, ismim Mehmet Emre Taç. İngilizce öğretmeniyim aslında ama e, yazları da fotoğrafçılık yapıyorum.
Hı hı.
Aile fotoğrafçı otelde. Bu aralar son bir aydır motor kuryeye başladım bu tam kapanmayı değerlendirmek için. Evde kalmak istemedim. Zaten artık bitti de.
Motor da zaten sizin yaşam tarzınızmış bir taraftan.
E, aynen, aynen. Motorla gezmeyi çok seviyorum. Hem motor üstünde olduğum için hem de evde kalmamak için bu işi bir iş haline getirdim.
İş haline getirdiniz. Pek güzelmiş.
Kısa sürelik.
Eğitim turizm üzerine değil mi bir taraftan da?
Evet. Evet, daha sonra ben Amerika'ya taşındım. Orada bir dört yıl kaldım. Ondan sonra Türkiye'ye dönünce öğretmenlik sertifikası aldım Cambridge Üniversitesi'nden.
Emre Bey kaç yaşındasınız?
otuz beş yaşındayım.
Hocam otuz beş yaşında otuz beş tane ömür yaşamış gibisiniz <laughs> maşallah.
Gibi bir ara İstanbul Üniversitesi İtalyanca da okudum. Bir yarım dönem, bir dönem.
Oho.
Çalıştığım için onu bıraktım.
Film yapmaya kalksak olmaz. Dizi yapmak lazım sizin.
<laughs> Onu da yapmak istiyorum kendim.
<laughs>
Bu aralar tabii çok e, fotoğraf çekip, video çekip düzenlemeyi çok seviyorum.
Düşünüyor musunuz? Hı hı.
E, hatta geçen ay bir Kanadalı sanatçının üç tane klip yaptık ona. Böyle sokakta tanıştık ve çektik. Yani bu hobi olarak çok seviyorum ama iş haline getirebilirim yani.
Çektiniz, montajını falan da yaptınız.
Tabii yaptım.
Oo maşallah, maşallah.
Videoyu yükledik internette.
Hocam tebrik ederim sizi. Ya enerjinize hayran kaldım her şeyden önce.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
Bir taraftan işe olan bu hani hevesiniz, koşturmaya olan efendim dirayetiniz, öbür taraftan kendinize de vakit ayırıyorsunuz.
Evet, o önemli. Onsuz olmaz.
Vallahi bravo. Bugün bize de geldiniz, bize de vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bunun devamı da var. Hafta finali, tur finali var.
İnşallah.
Onu da hesap ederek en fazla beş harf alarak şu yarışmayı bitirelim. Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Şöyle sordum. Özür olmadıkça yapılması zorunlu olan şey. Mesela ibadetler için düşünün.
Farz.
Yapıştırın dört yüz puan. Tamam. Şimdi daha basit düşünebiliriz. Çünkü kolay bir soru hakikaten. Görelim. İnsan omzu şeklinde tasarlanmış gardırop gerici dedik ki küçük bir ipucu olsun.
Askı.
Askı dersiniz, dört yüz puan veririz.
Dur bakalım, ilk gençlik yıllarında imkansızlık her yanımızı sarmışken siz de kullandınız mı bu ürünü? Saç şekillendiricisi olarak da kullanılan C vitamini deposu.
Limon?
Limon kullandınız mı?
Yok hayır ama <laughs> görmüştüm.
Ben kullandım. <laughs> Biz denk geldik o kuşağa. Buyurun gelsin yenisi. Separatör. Türkçesi ne olabilir?
Ayraç.
Nedir efendim?
Ayraç.
Ayraçtır efendim. Çok güzel başlangıç. Yarım dakika bile harcamadan dört soruyu happettiniz maşallah. Altı harfli cevaplarla birlikte şaha kalkacaksınız efendim. Buyurun geliyor. Batı kökenli bir kelime. Çok da yabancı değil bize. Diyor ki yabancı filmler için dil adaptasyonu dublaj.
Dublaj.
altı yüz puan değerinde. üç dakika otuz iki saniye var halen. Vallahi harika. Altı harfli cevaplar bitecek. Şu gayet basit soruyla sonrasında tam ortasında olacağız yarışmanın. Beklemeyelim efendim. Buyurun. Dar ve uzun yer yaygılarına verilen genel isim.
Can.
Yere yaydığımız dar ve uzun.
Aa, kilim, halı.
Kilimdir, halıdır ama dar ve uzun olsun. Böyle mesela holü boydan boya.
Bir harf alayım. Aklıma gelmedi şu an.
Aldık mı? Aldık. Hani o, o platformu adıyla şöyle bir bu holün şeyi uzun ya. Yürü yürü bitmiyor ya.
Hmm.
Yürüyorum, yürüyorum.
Neydi ya?
Nerede yürüyorum?
Koridor değil. Hol değil. Dö döngel değil. <laughs>
Yani
Bir harf daha alayım.
yapmayın ya. Bu nokta noktanın sonu kötü. Senin nokta noktan nokta nokta değil.
Gidişin.
Ah. Hocam orası hani böyle şey gibi ya.
Aa.
Sanki bir ne bileyim şeridi var gibi sağa sol. Yani neredeyse ota, oto araba gidecek gibi nerede?
Yol.
Yol, yol, yolluk, yolluk.
Yolluk. Yolluk.
Tüh. Şanssızlık. Neyse, neyse. Moral bozmayalım, moral bozmayalım.
Bağlanıyor, evet.
<clears throat> Hala hazırda üç tane harf alabilecek durumdayız. İşte yedi harfli cevaplara da ulaştınız. Mastarla bitiyor, mekmak diye bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor. Gayet de basit bir şey. Lütfen siz de basit düşünün. Buyurun. Gitmek üzere yerinden ayrılmak. Yani her şey için kullanılır.
Gitmek.
Bir misafirlikteyim, gitmek üzere kalkmak ya da tren kalktı gibi.
Kalkmak. Hı.
Buyurun. Eski bir kelime vereceğim. Daha önce duymamış olsanız bile rahatlıkla cevaplayabileceğiniz bir şey. İki kelimeden oluşuyor efendim aradığınız cevap. Görelim. Hakkı sükût. Sessizlik hissesi.
Sükunet. Sözlük hissesi.
Sessizlik hissesi. Bana da bir sessizlik hissesi verin. Yoksa sizi...
Sus payı.
Erzurum'a gittiniz mi?
Yok maalesef.
Gitmediniz. Ama neyse, soruyu okuyayım da. Dadaş Diyarının Kara kehribarı.
Aha, amber değil şey.
Ee, ismini de bir ilçesinden alır.
Aa,
Tesbihi filan hani meşhur.
tesbih. Evet.
Nokta noktadan. Zaten ne o? İki kelimede.
Bende de var. Oltu taşı.
Nedir nedir?
Oltu taşı.
İşte budur efendim. İşte budur efendim. Şimdi bunca yıldır iki tekerlek, dört tekerlek üstündesinizdir efendim. Biliyorsunuz ki kullanılan, halk ağzında kullanılan tabirler vardır.
Hı hı.
Motorlarla ilgili, araçlarla ilgili. Onlardan birini soruyoruz size. Yine mastarla bitiyor bu kelime. Son sekiz harfli cevabımız bu bittikten sonra dört tane soru kalacak. Haydi Emre Bey. Burada harf almanızı beklemiyorum. Bazı motorlar için yakıtı çok az tüketmek...
Koklamak.
Bravo! Korktuğum bir soruydu. Çok güzel atlattınız maşallah. Buyurun yenisi gelsin. Bu kolay. Uzun olmasına rağmen hakikaten kolay soru. Görelim. Diksiyon ve dil çalışmalarında da kullanılan birbirleriyle uyumlu, kafiyeli, hazır söz kalıbı.
Tekerleme.
Tekerleme. dokuz yüz puan değerinde. üç harf alabileceğimiz harf sayısı o. üç tane de soru kaldı. Bu en zor olanı. on harfliler çok daha kolay. Bir görelim. Var olanı yanlış, ayrımlı veya değişik olarak algılama. İllüzyon. İllüzyonun Türkçe karşılığını istiyoruz sizden.
Ee,
Önemli olan kısım şu. Var bir şey ama biz onu yanlış algılıyoruz. Yanlışın altını çizdim.
yanlış. Aa, bir harf alabilir miyim?
Aldık bir harf. İstersek iki tane daha alırız.
Var olanı yanlış algılama.
İllüzyon kelimesinin Türkçe karşılığıdır.
Alda, aldatma değil. Göz aldanması değil.
Algıl, hayır hayır tek kelimedir. Tıpkı algılama gibi bitmektedir.
Algılama. Ee, bir harf daha alayım.
Gelin bir harf daha alalım. Emre Bey bir harf daha istedi ve güzel Y harfi.
Şöyle bir durdurayım.
Durdurdunuz.
Yanıl, yanılsama.
Yanılsama yedi yüz puan değerinde. yedi bin dört yüz oldu kasa. Tamam. Tamam. Eğer ki üç harf alma hakkınız vardı ya yanılsamaya girerken, üçünü birden kullansaydınız bile üzülmezdim efendim. Çünkü son iki soruda harf almayacağınızı düşünüyorum.
Bunu.
Buyurun bakalım. Sondan bir önceki soru.
Yadını uyandırma. Bu tabirin yaygın kullanılan karşılığını istiyoruz sizden.
Yadını.
Yadını uyandırma. Yapmayın yahu, bulursunuz bunu şarkılarda filan. Yadına düşmek.
<clears throat> Bir harf alabilir miyim?
Aldık peki o harfi. Süreyi durduralım mı? Zaten başka harf alma şansımız yok.
Evet. Alamayacağım.
Tek kelimedir efendim.
Yadı. Yad etmek. Yad.
Sevgilim yadıma düştü.
Tabiri ama.
İnce Saz'ın şarkısı var ya hani. Yadıma düştün. Yadigar var mesela. Yadigar.
Hmm.
Babamın yadigarıdır bu benim.
Emanet değil.
Hayır, hayır. Yadına düşmek. Babamın yadigarı.
Hiç duymadım. Eman değil ya.
Hayır, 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 hayır.
Ya.
Babam
Hatıra. Hatırlama.
nedir?
Hatırlama.
Hayır. Yadını uyandırma.
Hatıra.
Başka birinin.
Hatır.
Em Yahu çıkıyordu yahu, çıkıyordu.
Hatırlatma.
Birkaç saniyeye daha ihtiyaç vardı sadece.
Çok oldu.
Canım sağ olsun.
Canımız sağ olsun.
Bakalım son soru nasıl bir şeymiş. Yaz aylarının kan emici detone müzisyeni.
Sivrisinek.
Olmaz olsun öyle müzisyen. Efendim çok güzel performanstı. Hakikaten öyleydi. Bunu da bütün içtenliğimle söylüyorum.
Teşekkürler.
Yüzünüzdeki tebessüm de halen sabit. Bundan dolayı da çok mutluyum. İnşallah bir daha karşılaşırız.
İnşallah. Umuyorum.
Emre Bey'e kocaman alkışlar lütfen. Güzel yarıştı. Bravo.
Teşekkür.